Hani sen 34'tün, kendi fotoğraflarına şop yaptın, işte öyle miydi böyle miydi falan. O yüzden video çekmek istedim ve hani şop yapsam bunu da yaparım. Şöyle göstereyim hani inanmayanlar için. Yani 34'ün bunun yalanını neden size söyleyeyim. 40 bedenken de ben bir sürü story koyuyordum ve gayet mutluydum. Şu anda da mutluyum.
Alişan'ın eşi Buse Varol, geçtiğimiz günlerde, kilolu görüntüleriyle gündeme gelmişti. 34 beden olduğunu söyleyen Varol'un son hali tartışma konusu olmuştu.
Hani sen 34'tün, kendi fotoğraflarına şop yaptın, işte öyle miydi böyle miydi falan. O yüzden video çekmek istedim ve hani şop yapsam bunu da yaparım. Şöyle göstereyim hani inanmayanlar için. Yani 34'ün bunun yalanını neden size söyleyeyim. 40 bedenken de ben bir sürü story koyuyordum ve gayet mutluydum. Seni gören alır canım, bir şey olmaz.
Alır da nereye götürür acaba?
Bodrum görüntülerine, kesinlikle 34 beden değil, en az 40 beden, bu 34 bedense ben neyim, gibi yorumlar geldi.
Hani sen 34'tün, kendi fotoğraflarına şop yaptın, işte öyle miydi böyle miydi falan. O yüzden video çekmek istedim ve hani şop yapsam bunu da yaparım.
Buse Varol, filtresiz videolarla konuyu açıklamaya çalışsa da, tartışmalar hala sürüyor.
Şöyle göstereyim hani inanmayanlar için. Yani 34'ün bunun yalanını neden size söyleyeyim. 40 bedenken de ben bir sürü story koyuyordum ve gayet mutluydum. Şu anda da mutluyum.
Tartışmalardan sonra Instagram'ına yeni fotoğraflar yükleyen Buse Varol'un, inceltme efektini, eskisi kadar abartmadığı gözlendi.